Bir sonraki ayette ise Allah Azze ve Celle diyor ki وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا هُمْ أَصْحَابُ الْمَشْأَمَ. O kafirler yok mu? Yani ayetlerimizi inkar edenler, onlar işte sol tarafından verecek. Yani amel defterleri solundan olacak olanlardır. Yani amel defterleri kendilerine sol tarafından verilecek olanlardır. Onlar Allah'ın ayetlerini inkar edenlerdir. Allah Azze ve Celle bunlara kitaplarının sol tarafından verildiğini söyledikten sonra bir öncesinde bize bir meseleden bahsediyor. Ne diyor? وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا. Çünkü onlar bizim ayetlerimizi inkar ettiler. Hum ashabul meş'ame. Çünkü onlar kitapları sol tarafından verilecek olanlardır. Yani kitabın sol tarafından verilmesinin sebebi neymiş? Allah'ın ayetlerini inkar etmeleridir. Dolayısıyla Allah'ın ayetlerini ben bu kitabı inkar ediyorum demesine gerek yok. Allah'ın ayetlerini gizlerler, anlatmazlar, dolaylı yoldan inkar ederler, kabul etmezler. Aynı bugünkü imamlar gibi. Ne yapıyorlar bugünkü imamlar? Bugünkü imamlar Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini inkar ediyorlar. Nasıl inkar ediyorlar? Birçok noktada inkar ediyorlar. Örnek verecek olursak en önemlisi de nedir? En önemlisi de onların Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini gizlemeleridir. Allah Azze ve Celle ne dedi ayetinde? Bakara suresindeki ayette dedi ki İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâb. Allah'ın kitabından bazı ayetleri inkar edenler, yani ketmedenler, yani bunu örtenler. Ama hangi ayetleri inkar ediyorlar? Allah katından inen ayetleri inkar ediyorlar. Yani buradaki gizleme inkardır. Ve bu onları şirke götürüyor. Allah muhafaza. Ketme diyorlar. Yani parmaklarını koyuyorlar Yahudiler gibi. Ondan sonra Allah Azze ve Celle devamında ne diyor? وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَانًا قَلِيلًا. Ve onlar Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini az bir bedele değiştirdiler, sattılar.
Dediler ki biz bu ayetleri değiştiriyoruz. Al şu parayı konuşma dediler. Onlar da tamam dediler. Al bizim istediğimiz gibi fetva ver dediler. Onlar da tamam dediler. Ve burada ne yaptılar? Burada Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini inkar ettiler. Ama bunun bedelinin ağır olduğunu söylüyor. Bedelinin ağır olduğunu söylüyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle diyor ki ulaik, işte onlar var ya, ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Onlar karınlarına ateşten başka hiçbir şey doldurmamışlardır. Yani onlar dünyada Allah'ın ayetlerini ne için sattılarsa kıyamet günü onu ateş olarak karınlarına alacaklar. Ateş olarak. Ne yediysen kıyamet günü midende ateş olarak yakacak seni. Bugün bir mide ağrısına dayanamıyorsun. Bugün bir gastrittir, bir işte mide yanmasıdır, bir işte midenin ekşimesine dayanamıyorsun. Kıyamet günü o karınına o ateşi doldurduğun zaman ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Devamında Allah Azze ve Celle daha kötüsünü söylüyor. Daha kötüsünü. Diyor ki وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle onlarla konuşmaz. Subhanallah, ne kadar kötü bir şey. Allah Azze ve Celle onlarla konuşmayacak. Sırf bu yaptıkları şeylerden dolayı. Konuşmayacak. Nasıl ki sizler dünyadayken benim ayetlerimi okuyordunuz ama ciddiye almıyordunuz. Nasıl ki sizler benim ayetlerimi okuyup okuyup ketmediyordunuz, gizliyordunuz. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle sizlerle konuşmayacak. Sırf Allah'ın ayetlerini duymanıza rağmen, bilmenize rağmen ve bununla beraber insanlara anlatmamanıza rağmen Allah Azze ve Celle de bunun için sizinle konuşmayacaktır. Kıyamet günü sizinle konuşmayacaktır. Bundan daha büyük bir azap olamaz. Bundan daha büyük bir azap olamaz. Ve diyor ki Allah Azze ve Celle وَلَا يُزَكِّهِمْ, ve Allah sizi temizlemeyecektir. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle'nin temizlemediği hiçbir insan temizlenmemiştir. Hepimizin Allah'ın rahmetine ihtiyacımız var. Allah Azze ve Celle ancak bizi temizlerse o zaman temizleniriz. Allah Azze ve Celle günahlarımızı örterse o zaman temizleniriz. Ama Allah Azze ve Celle kimin için günahlarını, yaptıklarını didik didik yaparsa işte o adam kurtuluşa eremez. O adamın günahları çoktur.
Ama Allah Azze ve Celle bu insanları temizlemeyecektir. Onların günahlarını örtmeyecektir. Örtmeyecektir. Onları temizlemeyeceğini söylüyor. Ve devamında ne diyor? وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ. Ve onlara gerçekten çok acıklı, çok kötü bir azap vardır. İşte burada bu ayet gerçekten bütün alimlerin, bütün hocaların, kendine Müslümanım diyen bütün herkesin ibretle okuması, ibretle nasihat alması gereken bir ayettir. Çünkü insanlar bu ayeti okuyup fehmetmedikleri sürece işlerine geldikleri zaman birini aklarlar, birini dışlarlar. Sırf dünyalık metalar için. Dünyalık bir çıkarı var diye Allah'ın ayetini gizler ve der ki bu Müslümandır. Dünyalık bir çıkarı var diye ne yapar? Gider hakkın üzerine örter. İşte bu ayet hepimiz için geçerlidir. Bizim burada elimizi vicdanımıza koyup bu konuda bütün hocaların, bütün imamların ne yapması lazım? Bu ayete göre yaşaması lazım. Bu ayetin tehdidi altında yaşaması lazım. Ondan dolayı işte onlar Allah'ın ayetlerini inkar ettikleri için ashabul meş'emedir. Yani solun ehlidir. O solun ehli işte bunlardır. Dedim ya, ayetleri inkar etmek sadece ben bu ayeti inkar ediyorum demek değildir. Ondan dolayı burası da önemli bir meseledir diyebilirim. Son ayete gelecek olursak diyor ki Allah Azze ve Celle Beled suresinin son ayetinde aleyhim narun mu'sade, yani üzerlerine bir ateş bastırılacak ve kapıları kapanacaktır. Yani Allah Azze ve Celle onları bir yere tıkayacak ve üzerlerine kilitleyecektir. Artık oradan çıkamayacaktır. Çok kötü bir şey. Yani bu saydığım meselelerin hepsi Allah'ın azaplarıdır. Ama solun ehlinin cezası bellidir. Bak, solun ehli ateşi hak eden ehildir. Ama biraz önce bahsettiğim insanlar, bunlar Allah'ın ayetlerini ketmettikleri için, yani gizledikleri için bunlar azabı hak eden insanlardır.